Merhaba arkadaşlar. Daha önceki birçok videomuzda Dark Mode'la ilgili farklı platformlarda siteler olsun, tool'lar olsun nasıl Dark Mode'a dönüştürülebileceğini gördük. Bunlardan bazıları Visual Studio Code, daha sonra Google Chrome, Windows, bu tür ortamlar için nasıl Dark Mode'u kullanabileceğimizi ve hatta tüm web siteleri için Chrome içerisinde nasıl Dark Mode'a dönüştürebileceğimizi gördük herhangi bir extension kullanmadan. Bu videomuzda da YouTube'u Dark Mode modunda kullanmak isteyenler için göstereceğim bir seçenek mevcut. Hemen hızlıca bir YouTube'a giriş yapalım. Evet. Şimdi sağ üstte görmüş olduğunuz profil altında görünüm kısmında cihaz teması diyor. Yani cihazım eğer Dark Mode seçili olsaydı otomatik olarak koyu temaya geçiş yapacaktı. Şimdi hemen cihazımda koyu modu yazıyorum. Koyu mod. Açılan bu ekranda gördüğünüz gibi renginizi seçin kısmında koyuyu seçiyorum. YouTube'da herhangi bir şey değiştirmeden cihazımın görünümü koyu mod olduğu için otomatik olarak koyu temayı aktif etti. Ama ben işletim sistemimi koyu mod değil de açık temada kullanmak isteyebilirsiniz. Fakat YouTube'u koyu modda kullanmak isterseniz bu sefer yapmanız gereken burada cihazın seçeneğine bırakmayıp, yani cihaz seçeneğini aktif etmeyip koyu temayı kendiniz manuel etkinleştirerek aslında YouTube'u doğrudan koyu temaya geçirebilirsiniz. Koyu temaya geçirmek bu kadar basit YouTube'da. Bir farklı ipucunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.